Evet sevgili PUBG severler, yepyeni bir pubg mobile bilgilendirme videosu ile sizlerleyim kardeşlerim, ben Global Manyak. Evet sevgili kardeşlerim, bugün nasıl bedava UC alırız onu göstereceğiz. Daha doğrusu nasıl klasik kasa ve diğer UC ile alınan elbiseleri nasıl bedava yapacağız. Hem de çok kısa bir zaman içerisinde, hem de çok güzel bir yöntemle onu anlatacağım. Gördüğünüz üzere kardeşlerim, ben yeni bir karakter oluşturdum. Burası Japon Kore PUBG arkadaşlar. Japon Kore PUBG'nin diğer PUBG ile farkı ne? Aslında çok bir farkı yok arkadaşlar. Önce ufak bir bilgilendirme yapayım hemen kardeşlerim. Gördüğünüz üzere ben yeni bir karakter oluşturdum. Burası Japon Kore PUBG. Burada yeni bir karakter oluşturdum. Ancak burası normal global PUBG ile hemen hemen aynı sayılır arkadaşlar. Orada olmayıp da burada olan fark ne kardeşlerim? Hemen onu açıklayayım. Gördüğünüz üzere yine aynı sistem. BP paramız var, UC paramız var, gümüş parçacıklar var aynı şekilde ama ayrıyetten bir de burada madalya var kardeşlerim. Peki bu madalya Japon Kore PUBG'sinde var, globalda yok. Bizim ne işimize yarayacak diyorsanız arkadaşlar hemen kısaca o farkı ayrıntıyı anlatayım. Burada açtığınız karakterinizde globalda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle hemen gösterelim. Bakın diğer sunucular da var. Global sunucu Avrupa'da var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şu anda Avrupa'ya geçiş yaptık. Daha iyi anlamanız için şöyle de göstereyim kardeşlerim. Mesela buradan arkadaş ekleye girelim. Bu benim yeni karakterim. Benim karakterim biliyorsunuz global sunucuda. Şimdi onu bulalım arkadaşlarım. Şöyle hemen yazalım. Global manyak. Evet, aramaya basalım. Bak gördüğünüz üzere bu benim arkadaşlar global sunucudaki karakterim. Görüyorsunuz. Arkadaş ekle. Görüyorsunuz arkadaş ekle, işte detaylarına bakalım. İşte bu benim arkadaşlar globaldaki karakterim. Arkadaş ekleyebilir, oynayabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Ancak oradaki karakteri burada kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Burada yeni bir karakter oluşturmanız lazım. Tek farkı bu. Burada oyun oynamanız gerekmiyor. Buradan elbiseleri alabilirsiniz. Sadece gir çık yaparak girmeniz yetiyor arkadaşlar. Diğer global PUBG'yi silmeniz de gerekmiyor kardeşlerim. İki tane, bir Japon Kore, bir de global PUBG'de bilgisayarınızda veya telefonunuzda bulundurabilirsiniz. Bunda oyun oynamanız da gerekmiyor. Her pazar bu madalyayı bedava veriyor arkadaşlar. Bir madalya yaklaşık 30 UC değerinde. Peki biz bu madalyalara neler yapabiliriz, neler alabiliriz? Hemen onu da kısaca gösterelim kardeşlerim. Mesela hemen shop dükkanımıza girelim. Evet, dükkanda gördüğünüz üzere kardeşlerim klasik kasa var. Bu klasik kasa değerli bir kasa bildiğiniz üzere. Burada bakın böyle güzel güzel elbiseler de veriyor. Şöyle giydirelim. Bu elbiseleri madalya ile alabiliyorsunuz. Bakın 4 madalyaya bu elbiseyi alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela burada güzel jeton da veriyor. Şöyle bakalım. Evet, 4 madalya değerinde elbiseler arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzel elbiseler var.
Tabii benim karakterim erkek olduğu için yakışmıyor şu an ama bayan karaktere güzel yakışıyor gördüğünüz üzere. Tabii kaldırayım. Ha. Evet bakın mesela değişik değişik hava skin var arkadaşlar. Oradaki bulunan aynı elbiseler de mevcut arkadaşlar. Ayrıca farklı elbiseler de var. Bunların hepsi 4 jeton alabilirsiniz. Yani bir ayda çok rahat bir şekilde bedavadan alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyetten burada arkadaşlar güzel bir motor skin'i. Buradaki motor skinlerini kardeşlerim 1 jetona, 2 jetona ve 3 jeton alabilirsiniz. Gerçekten 3 jeton hiç para vermeden bu skin'e sahip olabilirsiniz. Bunu da böyle açıklamış olduk. Ayrıca kardeşlerim buradan ekstra madalyalı UC var arkadaşlar. Size 30 gün boyunca madalya veriyor sanırım her gün. Her gün madalya da alabilirsiniz. 30 madalya yapar 30 günde. Hem UC'nizden faydalanırsınız hem de madalyalardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi oradaki oluşturduğunuz karakteri burada kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Burada yeni bir karakter oluşturmanız lazım. Peki anladım reis, teşekkür ediyorum. Ben bu uygulamayı nasıl bilgisayarıma veya telefonuma indiririm diyorsanız aşağıda açıklamada verdiğim linkteki arkadaşlar uygulamayı hemen indiriyorsunuz. Uygulama aynı Google Play Store gibi bir küçük bir uygulama. Zaten pubg yazdınız mı direkt Japon Kore'yi seçip indiriyorsunuz kardeşlerim. Bu madalyalardan da faydalanmayı unutmayın. Haftada bir kere veriyor kardeşler pazar günleri. Ben hafta içi videoyu çektiğim için bana vermedi. Ama bu hafta pazar giriş yaptığımda madalyayı bana da verecek kardeşlerim. Size de verecektir. Sadece pazar günleri giriş yaparak madalyaları toplayabilirsiniz. Bir bilgilendirme videosunun daha sonuna geldik kardeşlerim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soru ve sorunlarınız olursa kardeşlerim yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Yeni bir pubg mobile bilgilendirme videosuyla görüşmek üzere kardeşlerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.